Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Feraset sahibi müminler, kalbi güzel, gönlü güzel insanlar. Allah'ın rahmeti üzerinize olsun. Bu tebligat İzmir Adliyesi elli ikinci Asliye'ye aittir. Konu Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret. Bana yöneltilen suç veya suçlar şirktir, küfürdür. Cenab-ı Allah'ın izniyle ahir zaman peygamberiyim. Herkes, herhangi bir kimse diyemez Cenab-ı Allah'ın izniyle peygamberim. Cesaret edemez, musibet bulur. Çünkü e, tarihe dönüp baktığınızda birçok sahte peygamberlerin başına neler geldiğini bilirsiniz. Ben benliğimden Cenab-ı Allah'a sığınırım. Peygamberliğimle ve Tayyip Erdoğan'la, makamınla veya milletvekillerinle veya hakim, savcıyla kimse benim peygamberliğimi kıyaslayamaz. Akla mantığa terstir. İnanırsınız veya inanmazsınız. Sizin sorununuz. Benim sorunum değil.
Cenab-ı Allah'ın bana vermiş olduğu isim Mehdi'dir. Adım da Zafer'dir. Neticede ahir zaman peygamberiyim. Kıyamet alametiyim. Ve kıyamet alametlerinle ilgili birçok açıklamada bulunabilirim. Ancak kısasa kısas videoları mı uzatmak istemediğimden dolayı kısasa kısas olarak anlatıyorum. Konuşuyorum, söylüyorum. elli ikinci Asliye'nin bana vermiş olduğu ceza ehliyetimin olmadığı halde ceza on sekiz bin lira ceza ve artı doktor tedavisi. Ki öyle bir yazılmış ki sanki elli tane cinayetim var. Birincisi, iddianamede doğru dürüst ifadem yazılmamış ve özet olarak kendi akıllarınca yazmışlar. İkincisi ise on sekiz bin lira para cezası. Benim ceza ehliyetim yok. Yok olduğundan dolayı bu parayı bana, bu cezayı nasıl kesebiliyor? Temsilde hata olmaz. Bir deliye para cezası kesilebilir mi? Nereden ödeyecek onu? Nasıl yapacak? Ki kaldı ki karşındaki insan öyle deli diyorsunuz.
Ve uzatmayayım. Ee, bu bir rüşvettir. Devlet, tabii insanlar bunu bilmiyor ya da umursamıyor, düşünmüyor. Devlet, Cumhurbaşkanı'nın tek yasa kararıyla ee, para cezası suçluya kesemez. Kaldı ki bu trafik cezası değil yani. Ha cinayet öldürmüşsün, cinayet yapmışsın, yanlış konuşmayayım. Ha hırsızlık yapmışsın, ha uyuşturuculuk yapmışsın, mafyasın. E buna para cezası mı verilecek? Bu bir rüşvettir. Devletin aldığı, kesilen cezaların paraya döndürülmesi rüşvettir. Böyle bir yasa olamaz. Çünkü Kur'an-ı Kerim kitabımızdaki Cenab-ı Allah'ın emir ve yasakları bellidir. Şayet ki dini bilgisi olmayan da okumasını tavsiye ederim. Kur'an-ı Kerim kitabımızda der ki dişe diş, kana kan veya diyet alınabilir. Bunu da sahibi alır. Devlet değil. Devlet sadece ceza vermekle hükümlüdür. Dönelim, beni e, akıl hastanesine gönderiyor. Tedavi diyor. Şimdi e, ben kendimi ifade edemezsem veya e, saçma sapan işler yaparsam Evet, tedavi görebilirim. E ancak doğruyu söylediğim halde doğruyu hazmedemeyen bazı makam sahipleri benim adıma mahkemeye veriyorlar. Benden davacı oluyorlar. Biliyor veya bilmiyor. Bu araştırılması lazım. Detaylıca araştırılması lazım veya medya önünde münazara yapılması lazım. Kaldı ki e, ceza ehliyeti yoktur raporunu makam sahibi olduğumdan dolayı verildi. Kaldı ki peygamberler her şeyden münezzehtir. İlim bilgiden üstündür. Ancak bu ahir zamanda hiçbir amirin veya memurun, hakimin, savcının, makam sahibi olanların dini bilgisi yok. Dünyadan haberleri yok. Ve olmadığından dolayı zaten Tayyip Erdoğan on beş Temmuz'u darbe diyerek askere, askeri kandırmadı mı? Milletini aldatmadı mı? Darbenin neyin, ne olduğunu, darbe ne demek olduğunu bilmiyor musunuz, anlamıyor musunuz? Şu an bu durumda Askeriye başta olsaydı ne olurdu? Ki Atatürk böyle bir siyasete asla izin vermezdi. Kenan Evren de Allah rahmet eylesin Mustafa Kemal Atatürk'ün askeriydi ve öyle davrandı. Laiklik ve cumhuriyetçilik. Şimdi on beş Temmuz diyerek Tayyip Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti'ni aldattı, kandırdı. Askeri, amiri, memuru ve şu anda hukuku e, ele aldı ve adalet diye bir şey kalmadı Türkiye Cumhuriyeti'nde. Tayyip Erdoğan maddi veya manevi şekilde Türkiye Cumhuriyeti'ni zayıflattı. Zayıflattığı halde zannediyorlar ki Türkiye Cumhuriyeti'ni Avrupa'ya peşkeş çekecekler veya İsrail'e peşkeş çekecekler. Fazla uzatmak istemiyorum, videom fazla oldu. FETÖ diyerek, terörist diyerek, P K K diyerek, İsrail diyerek, Pensilvanya diyerek bunların üzerinden Türkiye Cumhuriyeti'nde adalet saraylarında oyun oynanıyor. FETÖ zaten suçlu. Bunların hepsi suçlu. Suçlu olduğundan dolayı Bir olay olduğu zaman FETÖ diyebiliyorlar. Yani suçluyu suçsuzsa bile suçlu diye gösterebiliyorlar. Ve dinimizi, dinimizi istismar ediyorlar. Din kisvesi altında insanları aldatıyorlar, kandırıyorlar. FETÖ yüzünden. Çünkü bu ercümenti kullanıyorlar. Evet, e, Pensilvanya, bunların hepsi olabilir. Ancak adi bir suçluyla P K K'nın, teröristin, FETÖ'nün ve Pensilvanya'nın dağlar kadar farkı var. Dolayısıyla gözünüzün gördüğünü akıl yanlış çıkarttırır. Ve ben hakkıyı, hakikati savunduğum halde beni suçlu çıkarmaya çalışan insan veya insanlar Cenab-ı Allah'a karşı şirk koşmuştur, küfürdür. Tayyip Erdoğan yapmışlar, yapmış olduğu, mafya gibi davranmış olduğu ve Cumhurbaşkanlığı sıfatını, genel başkanlık sıfatını doğru değil, yanlış kullandığından ötürü o makamın ona faydası yok. Makam sahibi insan makamını düşünerek bu şekilde davranmaması lazım. Ancak Tayyip Erdoğan makamı bir örgüt, terörist, P K K, Pensilvanya, Siyonizm, masonlar gibi kullanıyor. Ve buna Elbette ki dur demek lazım. Neticede Cenab-ı Allah ne derse o olur. Ben kararlarla ilgilenmiyorum. Hüküm başka, karar başkadır. Din ve siyaset zıttır. İlim bilgiden üstündür. Tayyip Erdoğan'a veya milletvekillerine veya hakimlere, savcılara mesajım: haddinizi bilin. Haddinizi bilin. Elbette ki Cenab-ı Allah insanları insandan üstün yaratmıştır. Ancak oturduğunuz makamla makamı nasıl kullandığınız, gideceğiniz yer ona bağlıdır. Kötü, art niyetli kullanırsanız cehennemin dibine gidersiniz. İyi kullanırsanız cennete gidersiniz. Ve son olarak da hakimler, savcılar, milletvekilleri, amiri memuru yanlış davranırsa ve vermiş olduğu kararlarda doğruluk yoksa, dürüstlük yoksa bu milletle Türkiye Cumhuriyeti'nde bir kaos oluşturursunuz. Amirler, memurlar veya hakimler, savcılar kibrine yenik düşer. Çok musibet ve belala karşılaşırsınız. Bu da sizin için iyi olmaz.
Söylediğimi tehdit algılamayın. Peygamberler yalan söylemez. Son olarak Türkiye Cumhuriyeti'ne, Tayyip Erdoğan'a, hakimlere, savcılara, amirlere, memurlara diyeceğim, haddinizi bilin. Kibrinize, üstünüzdeki elbiseye güvenmeyin. Mevlana Hazretlerimizin çok güzel bir risalesi var ve ardından Mehmet Akşemseddin Hazretleri'nin dörtlüğüyle tamamlayacağım. Diyor ki Hazreti Mevlana Hazretlerimiz, ben diyor ne insanlar gördüm, üstünde elbise var, içinde insan yok. Yine ekliyor, ben diyor ne insanlar gördüm, üstünde elbise yok, içinde insan var. Ve Mehmet Akşemseddin Hazretleri de salatü selam üzerlerine olsun, Allah'ın selamı üzerlerine olsun. Diyor ki, sen diyor şartlara uymazsan şartlar değişir, sana teslim olur. Çok çalışır, çok dua eder, çok istersen Allah rahmetinle tecelli eder. Tecelli ettiğinde nice olmazlar olur. Teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.